Organik bahçemden merhabalar. Bildiğiniz üzere geçen ay kümesimizi dezenfekte etmiştik. Bu hafta sonunda kümesimizi tekrardan temizledik. Folluklarımızı boşalttık. Yumurtalarımızla ilgili, sahte yumurtalarımızla ilgili şöyle bir bilgi vermiştik. İçine saten alçı doldurmuştuk. Gayet iyi de verim almıştık. Çünkü öyle olduğunda folluklardan düşmüyordu. Diğer iki yumurtamızı da aynı şekilde doldurduk ve orijinal yumurta, yumurta ağırlığına kavuşmuş oldu. Kümesimizi te- temizledik. Bu hafta yapacağımız işlem, kümesimizi dezenfekte etmiştik. Şimdi tavuklarımızı bit ve pirelerden kurtarmak için bir yöntem yapacağız. Ee, bu da şöyle bir yöntem. Kül. E, fırından kül getirttirdik. Bu külü de kül banyosu, kül havuzu yapacağız tavuklarımıza. Kümesimizde yeterli alan olmadığı için buraya bir sundurma şeklinde bir yer yapacağız ve kül koyacağız. Hayvanlarımızı bu külde, bu küle girerek kül banyosu yaptıklarında bit ve pireler boğulacak. Boğulduğunda ölmüş olacak. Bu sundurmayı yapmak için malzemelerimi zaten ayarlamıştım. Şimdi kameramı bir kenarıya sabitleyip hızlandırılmış bir şekilde bu sundurmamızı yapacağım.
Kül banyomuz bitti. Şimdi külümüzü eleyip altta bulunan havuz kısmına külümüzü boşaltacağız ve köşemize koyacağız. Orada hayvanlarımız ara sıra külde girip eşelenecekler. Eşelendikçe de tüylerine küller bulaşacak ve bu sayede bit ve pireler boğulmuş olacak. Ekmek fırından getirttirmiş olduğumuz meşe ve gürgen küllerini burada elekte eleyeceğiz. Elekte eledikten sonra kül banyosu alanına külümüzü boşaltacağız ve tavuklarımızın orada deşelenmesini sağlayacağız. Deşelendiğinde dediğim gibi bit ve pireler boğulmuş olacak ve ölecek. Bu şekilde doğal olarak tavuklarımızı dezenfekte etmiş olacağız. Şimdi külümüzü elemeye başlıyoruz. Çok ince bir kül olacak. Bu daha iyi. Çünkü neden? Tavuklarımızın her tarafına sirayet etmiş olacak ve bit ve pireler boğulmuş olacak bu sayede. Zaten tavuklar külü çok sever. Köylerde de küllük alanlarda genelde deşelenirler. Biz de bu sayede ninelerimizden ve dedelerimizden öğrendiğimiz şeyi burada gerçekleştirmiş oluyoruz. Siz de deneyin. Kesinlikle faydasını göreceksiniz. Külümüzü eledik. İki kova kadar külümüz çıktı. Dökeceğiz. Eğer yeterli gelmezse sonraki günlerde de tekrar eleyip üzerine koyacağız. Altında tahta vardı. Tahtanın deliklerinden aşağı inmesin diye karton koyduk. Alanımızı buraya çektik ama seyyar olduğu için istediğimiz zaman istediğimiz yere koyabileceğiz. Şimdi külümüzü kül banyomuz, kül, kül banyosu alanına boşaltıyoruz. İki kova kül gayet yeterli gelecek, fazla bile.
Siz şayet böyle bir şey yapacaksanız bu kadar ince elemenize gerek yok. Bizim elimizde ince elek olduğu için biraz fazla ince elemiş olduk. Plastik kasalarda da yapabilirsiniz bu işlemi. Hemen hemen bir buçuk kova kadar kül yedi burası. bir metreye seksen santim kadar bir alanımız var. Bu şekilde tavuklarımız için kül banyosu alanı yapmış olduk. Vermiş olduğumuz bu faydalı bilgilerden haberdar olabilmek için Organik Bahçem yazısının yanından abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Ve bildirimleri açabilirsiniz. Bildirimleri açtığınızda yeni videolar attığımızda daha çabuk haberdar olacaksınız. Eğer çektiğimiz videoları da beğeniyorsanız beğen butonuna tıklarsanız seviniriz.